Herkese merhabalar, Türkiye Olta Balıkçılığı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere denizlerin gizemli ve lezzetli balıklarından biri olan torik hakkında her şeyi anlatacağım. Torik nedir, nerelerde bulunur, ne zaman ve nasıl yakalanır hepsini öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle torik nedir, ona bakalım. Torik, Scombridae familyasına ait bir balık türüdür ve daha çok palamut ailesinin bir üyesi olarak bilinir. Boyları genellikle otuz ila altmış santimetre arasında değişir ve lezzetli etiyle balık severlerin gözdesidir. Ülkemizde özellikle Marmara, Ege ve Karadeniz'de bolca bulunur. Torik, denizlerimizin önemli bir balığıdır. Özellikle Marmara, Ege ve Karadeniz'de sıkça rastlanır. Marmara Denizi, toriklerin en yoğun bulunduğu yerlerden biridir. Burada derin ve serin sularda yaşarlar. Ege ve Karadeniz'de ise kıyıya yakın ve açık sularda dolaşırken görmek mümkündür. Torik balığını yakalamak için en ideal zaman sonbahar aylarıdır. Eylül ve Kasım ayları arasında toriklerin göç dönemidir ve kıyılara daha yakın bölgelerde daha sık görülürler. Bu dönemde avlanma şansınız oldukça yüksek. Şimdi gelelim torik yakalamanın inceliklerine. Torik avlamak için genellikle zoka ve çapari gibi yöntemler kullanılır. En etkili yöntemlerden biri de trolling, yani çekme yöntemiyle avlanmaktır. Bu yöntemde tekneyle yavaşça ilerleyerek oltayı denize bırakıyoruz ve toriklerin oltaya gelmesini bekliyoruz. Ayrıca canlı yem kullanarak da başarılı olabilirsiniz. Özellikle sardalya ve hamsi gibi küçük balıkları yem olarak kullanmak toriklerin ilgisini çekecektir. Son olarak torik avında işinize yarayacak birkaç ipucu paylaşmak istiyorum. Öncelikle sabah erken saatler ve akşamüstü torik avlamak için en uygun zamanlardır. Denizin sakin olduğu bu saatlerde balıklar daha aktif olur. Ayrıca balık tutma yerinizi iyi seçin ve derin sularda şansınızı deneyin. Teknenizin motorunu düşük hızda kullanarak balıkları korkutmadan yaklaşabilirsiniz. Bugün sizlere torik balığı hakkında her şeyi anlattım. Umarım faydalı olmuştur ve bir sonraki balık avınızda torikle karşılaşırsınız. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.